Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Bugünkü videomda sizler için Ali Bebek'ten özel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Mihri Çeliköz kendi Instagram hesabında oğlu Ali'nin yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.